Ha burayı bize çok övdüler hamburgerci. Geldik abiyle tutkalla karşılaştık masada. Öve öve bitiremediler. Ben abiyle mekana bakayım sağıma soluma inceliyorum. Ha bu kız geldi kafamıza. Siz Ayşegül Taha mısınız diye çözmeye çalışıyor bizi. Ben diyorum Taha, karşımdaki Ayşegül. Diyor ki Taha uzun, Ayşegül'ün ağasını yapacağım ben diye. Hale şekullü şukullü ağ çiziyor. Ha. Gördüğünüz gibi çizdi. Yine Ayşegül'e yaradı. Ayşegül nasıl gülüyor da. Ha böyle şov yaptı. Cıs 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 bir şeyleri oluyor orada. Kıza da böyle arkadan şey yapar. Hamburgerleri koydu oraya. Ayşegül'e diyorum bura bize çok kötü hesap çıkartacak. Sosis mi tavuk mu çözemedim. Tavuk diye ama üstüne de hani cips mi bir şeyler attı. Ben de yalanımı yapıyorum. Tekrar attı. Orada kara soğan, sarı soğan, yeşil soğan yok yok diyelim. Biz daha cipsten biraz daha yeter dedik. Ayşegül de orada gülüyor. Ta ne diyorsun? Biz biraz dedik. Kız döküyor döküyor. La kız dedik yeter kız yeter yattın onu işkembe çorbası gibi yeter. Dök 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 dök. Oldu bir hal onlarla. Tamam diyoruz. Yine döküyor. Biraz takılayım dedim. Ablam da biraz sertti yani. Korkma da korktum yani. Ha onunla diye eldiven var. Geçirin elini. Geçiremiyorum. Kürek gibi ellerim var. Ayşegül değil sen ne kadar beceriksizsin. Nasıl geliyor? Nasıl orada benim üstüme geliyor? Ne yapayım? Girmiyor. Küçücük bir şey yapmışlar minnacık. Ha bu girer mi benim elime? Cebelleşirim orada. Ayşegül gülüyor bana orada. Hala dur bakayım ha bunu yiyeceğim diyelim yani. Of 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 bandır bandır. Oh Taha koçum ye bakayım oğlum. Sakalıma, yüzüme, gözüme yalandan yapayım. Ablam kenardan bakay bana sert sert. Of en güzel sünnet yerine geldim. Anamızdan babamızdan böyle gördük. Sıyır yavrum sıyır. Oğlum Taha oldun 105 kilo ama yine iyisin tosunum. Tosunum ye afiyet olsun.